basın mensupları Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli genel başkanı Sayın Özgür Özel Bey'in bugün kurumumuzu ziyareti bizim için çok kıymetliydi. Türk Ofet Türkiye'nin 26 kalkınma bölgesinde 26 bölgesel federasyonu 5 sektör, sektörel federasyonu ile 31 federasyon 340 derneği ve 100 bin aşkın şirketi temsil eden tam bir saha konfederasyonu olarak bizimle Ülkenin kovilerinin sorunlarını, ekonominin geleceğini ve dününü bugününü konuştuk. Kendileriyle bizim bilgi birikimimizi paylaştık. Değerli Başkanımız da kendisinin çalışmaları hakkında bize bilgiler verdi. Ülkenin e, ekonomisiyle ilgili bilgiler verdi. Çok değerli kurma heyetiyle birlikte e, yaklaşık bir, bir buçuk saattir bir toplantı yaptık. Katılımlarından e, dolayı, ziyaretlerinden dolayı e, şahsına ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün 26 bölge bölgesel, 5 de tematik, 31 konfederasyondan oluşan 100 bin şirketin temsil edildiği ve Türkiye ekonomisini daha önceki ziyaretlerimizde de ifade ettiğim gibi adeta taşıyan, sırtlayan çok önemli bir kurumu daha ziyaret etmiş e, durumdayız. E, tabii 19 Mart darbe süreci Türkiye'ye adeta tane tane adeta tane tane toplananların çuvalla çarçur edildiği, kaşıkla küçücük bir çay kaşığıyla toplananların kepçeyle saçıldığı bir süreci. Yaşatıyor ülkenin 60 milyar dolara yakın rezervinin hem de kalkınma için ihtiyaç olan istihdam için ihtiyaç olan destek için ihtiyaç olan ve bu ihtiyaçların karşılanamadığı süreçlerde e, bu paraların sadece ve sadece bir siyasi çekişme geleceğe yönelik siyasi endişeleri bertaraf etmek üzerine atılmış hukuki görünümlü ama siyasi bir operasyonun sonucunda geldiğimiz noktada ortada hiç bedel ödememesi gerekenler bu ülkeyi sırtında taşıyan kobiler kredilerin daraltılması sonucunda hem de büyümeye ihtiyaçları varken onların yaratacağı istihdama ihtiyacımız varken Onların getireceği dövize ihtiyacımız varken daralmaya, küçülmeye, konkordatlara, iflaslara sürüklenme durumundadır. Ülkenin çıkışı, hepimizin çıkışı hukukun üstünlüğündedir, demokrasidedir ve siyaset kurumunun girişimleri, girişimcileri, iş insanlarını en iyi şartlarda çalışabilecekleri şekilde huzur vermesindedir normal şartlarda siyaset, sanayiye, ekonomiye, girişimcilere en uygun ortamı yaratmak için teşvikler, destekler sağlaması gerekirken adeta iş dünyası siyaset köstek olmasın, siyaset bir huzur versin, biz gerisini halledelim noktasına gelmiştir. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'deki yatırımcılar, iş insanları bunu hak etmiyor. Onlar çalışamaz, üretemez, satamaz, borcunu ödeyemez duruma geldiklerinde maaş verdikleri emekçileri işsiz kalınca onlar bunu hak etmiyor. Onların evlatları bunu hak etmiyor. Ve çıkışın demokraside olduğu, çıkışın hukukun üstünlüğünde olduğu, çıkışın piyasaları dalgalandıracak siyasi rekabetler, her sabah erken saatte siyasi operasyonlarla yaratılan tedirginliklerde de olmadığı son derece açıktır. Biz buradan bir kez daha ülkeyi yönetme sorumluluğu halen üzerinde olan ve maalesef ilk seçime kadar üzerinde taşıyacak olan iktidara artık bu kaotik gündemlerden çıkıp iş insanlarına ve istihdam yaratan bu önemli yapılara daha fazla köstek olunmaması, daha fazla zarar verilmemesi noktasında bir çağrıda bulunuyoruz. Bugün Türkiye'de siyasetin de ama en çok iş dünyasının da ihtiyacı olan şey huzurdur, normalleşmektir. Kimse yargılanmaktan muaf değildir ama istisna olması gereken tutuksuz tutuklu yargılamanın bir kural haline geldiği bu süreçte bir tutuksuz yargılamanın, kafaların karışık olduğu bir süreçte şeffaf bir şekilde televizyon pro televizyon kanallarından yayınlanacak yargılamaların son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir de bütün dünyada Türkiye'deki her evrakı yani sırf diplomayı değil onun üzerinden tapuları, hazine bonolarını e, değersizleştiren bu diploma iptal meselesinin de en hızlı şekilde eee çözülmesini ve Türkiye'de tekrar devletin sözünün senet verdiği evrakın da ilelebet geçerli olduğu bir sürecin Türkiye ekonomisi açısından dünyaya da güven vermesi için elzem olduğunu hatırlatıyor. Efendim, Efendim? Çekmece Büyükçekmece Belediyesi'ne yönelik başsavcılıktan belediye bir yazı gitti ve son 10 yılın e, imar ruhsatları ve yapılan inşaat projenin listesi istendi. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Büyük ve diğer belediyeler, ilçe belgeler için herhangi bir operasyon beklentiniz var mı? Bütün belediyelerimizde yüzlerce müfettiş yıllardır bu belgeleri inceliyorlar. Başsavcılığın o belgelerden bir tanesini alıp gerçek anlamda tetkik etmesi belki kendisinden beklenen bir an önce yazması gereken çünkü çok kesin konuştular. Çok emin konuştular. TRT'yi bu işe alet ettiler. Herkes alet ettiler. Çok kanıtlar var falan. Bir iddianameyi görelim. O aldıkları dosyalardan bir tanesini inceleme süresi beklenen iddianame süresini aşar. Bu iş için dünya kadar uzmanı var devletin. Ve incelenmiş dosyaları şimdi bir takım belge bulamayıp da yeniden bir şey yapıyormuş gibi, yeniden bir şey yapıyormuş gibi şüphe yaratmak Yaptıkları hukuki bir inceleme değil, adeta bir algı yönetimi. O dosyaların hepsi incelendi, halen daha da incelenebilir. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden dosya istiyor. Tarih aralığı belirtmemiş. 600 tane dosya yolluyoruz. Çok gelince diyor ki, 2019'dan berisini. Ya bir yolsuzluk varsa, bir haksızlık varsa, bir hırsızlık varsa, bunun partisi olur mu? Neden 2019'dan beri 2018'de yapılan yolsuzluk, hırsızlık haksızlık varsa bile umrunda değil beyefendinin 2019'dan beri. Niye? Çünkü 2018'deki yönetenin Cumhurbaşkanı adayı olması söz konusu değil. 2019'da yönetenle derdi var. Şimdi siz bu yapılan operasyonları hukuki operasyon görebilir misiniz? İBB Başkan Vekili burada işte. Tarih aralığı belirtmeyince hukuken verilmesi gereken bütün dosyaları yolluyoruz. Yok yok. 2019'dan sonrasını yollayın. Orayla meşgul arkadaşlar.